21 Aralık 2024. 21 Aralık biz Türklerin özünde bayramdır. Kış döngüsü, Oğlak döngüsüdür ve bir dönemin kapanışıdır ve terazilerin açıldığı, ektiğimizi biçtiğimiz süreçte elimize faturalarımızın geldiği de bir süreçtir. Dolayısıyla bizim yıl başının bitişi, yıl bitişi, 21 Aralık yıl bitişidir. Ve yeni yıl dediğimiz süreç de astrolojik açıdan 21 Mart ilkbahar döngüsüyle başlar, kışla biter. Koç dönemine gireceğiz sonra. Şimdi bir Oğlak sürecindeyiz. Bu Oğlak çok ciddi bir duruşu temsil eder. Çok ciddi bir şekilde ne yaptık biz askeri sistemle? Oğlak askeriyeyi de temsil eder. Çok disiplinli bir şekilde kendi öz eleştirimizi yapmamız için bize sıkıştırılarak, başımıza işler vererek herkesin aslında doğum haritasına göre hangi evde bir geçiş sağlanıyorsa ve bu döngüde bu defterler önüne gelecek demektir. Bu defterin başında baba gezegen Plüto vardır. Oğlak. Ciddidir. Öyle kolpadan bir mafya gezegen değil yani. Mafya gezegen diyorum ya. Plüto kimin evinden geçiyorsa, hep söylediğim günleri geçiriyoruz aslında. Orada deprem oluyor demektir. Herkesin bir evinde deprem var. Bu depremin olması, bu yıkıntının, bu enkazın altında neden kaldığının sorularını sorup cevaplarını bulma sürecidir. Yeni bir 14 yıllık döngü başlıyor çünkü. Çok iyi anlamamız gerekiyor. Ve kendi senaryomuzun ana hatlarını çözmemiz gerekiyor. Dilerim ki tüm danışanlarımın konuştuğumuz konularla alakalı ilahi yolculuklarına ve aydınlanmalarının sonlarının da tecelli edeceği, tecelli boyutlarının açılmasını niyaz ederek 21 Aralık'ta evrene dileklerimi ben de böyle gönderiyor olayım.
Umarım frekansımızın yükseleceği bir 2025 yılına giriyoruzdur ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. Öyle de olsun diye kün feyekün enerjisinin tecellisini de arzulayarak, nasibini dileyerek bugünün hepimizin hayrına olmasını temenni ediyorum. Şimdi şah damarından daha yakın olduğunu idrakında olan, yani bu idrak içerisinde buna inanan, lakin bu inancının edebine göre davranamayan, hani şah damarımızdan daha yakın, bizi bizden daha iyi biliyor, idrakindeyiz bunun ama utanmıyoruz onun karşısında destursuz tavırlarımızın farkındalığına vararak. Utanma dediğimiz insan utanır. Madem şah damarımızdan daha yakın, onun rızalık vermediğini her türlü mesajlarla söylemesine rağmen sen kendi bildiğini yapacaksın. Sonra benim Allah'ım mı var diyeceksin. Neden seni izliyor? Bu defterler niye? Bu hesap kitap niye? Bu matematik niye kurulmuş? Burası bir okulsa dersine çalışmayan mutlak ki o dersten sınıfta kalır. Konumuz hayatın sırlarını çözmek arkadaşlar. Konumuz beşeri hayatın bize dayattığı sistemin içerisinde anı kaçırmak değil. Kendi hikayemize ve yaratıcımızın bize sunduğu ve bizim kabul ettiğimiz, hatırlamak üzere de geldiğimiz senaryomuzu çöpe atma gibi bir durumda şah damarımızdan daha yakın olan Allah'ın bizi izlediği desturuyla yapmamak için direnenler ekibiyiz. Kendimizi terbiye etmek için bir araya gelmiş. Bu Sonsuz Hayaller Atölyesi de bu amaçla kurulmuş ve bir gün bir yerde mutlak ki bizi birleştirecek olan bir enerjiyle herkesin aradığını bulduğu kişilerle istişare edip sen kimsin, ben kimim, puzzle'ları birleştirmek üzere herkesin bir özelliği olduğunu birbirimize anlatarak ortaya çıkarmak üzere görünmeyen iplerle bağlı olduğumuz evrende döndük dolaştık, bir grup ekip birbirimizi bulduk.
Herkes farklı yoldan yürüyebilir. Finalde buluşacağımız yer aynı. O neredeyse biz oraya gitmek isteyenlerdeniz. Birimiz sağdan gidiyor, birimiz soldan gidiyor. Birimiz havaya tırmanmaya çalışıyor, bir yerin dibine iniyor. Ama finalde hepimizin aslında buluşacağı yer, gitmek istediği yer orası. O yüzden bugün 21 Aralık 2024, Mart'ın 21'ine kadar, bugün açılış, bu sürece kadar bu gecenin bir bayram havasında, fakat ibadet gibi bir bayram bu. İlahi bir bayram. Ve ruhlar alemindeki söz vermiş olduğumuz o kayıtların bizim önümüze sunulabilecek bir, şimdi bugünlerde, şimdi bunu anlatırsam Türklerin ayinleri diye çıkacak şimdi ama öyle bir ayin gibi değil. Bunun Türk özünde Göktengri inancına göre dönüm noktalarında, yani senede bizim şu anki zaman kavramımıza göre senede 4 defa bayram yapılıyor zaten Türklerde. Yani bu sonbahar döngüsünde son, artık bu süreçteki bu bölümün katiplerinin inip bize ruhsal rehberlerimizin yardımıyla görebileceğimiz ders notlarını bize ara karne gibi verip, aa ben burada yanlış yapmışım, ben bu dersime biraz çalışayım diyebileceğimiz son ayımız. Kalan kalacak, gelen gelecek. Yani herkes gelmiş olduğu makamın boyutundaki frekansa göre ilerleyecek. Her basamak bir makamdır. Beşeri düşünüp de makamı gözünüzde, hani makam mevki, beşeri düşünmeyin. Makam dediğimiz bizim burada konuyu çözmüş, dersini vermiş ikinci kata çıktığında ikinci sınıf. Buradaki sınıflar, bir üst sınıfın adı makam. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, beşinci sınıf, yedinci sınıf falan. Yani birden 7'ye kadar, sonra üst boyuttaki 9'lar, artık oralara hiç girmeyeyim. Gibi bir yolculuk. Ayrılıklar olacak, birleşmeler olacak. Her ne olacaksa olacak ama hayrımız olacak. Şu an şer gibi gözüken ben hayır görüyorum. Rabbim ne eyler, ne eylerse güzel eyler modundayım. Çünkü Plüto yok yani, bunun şeyi yok. Şakası yok. Bu ana Ana karakterlerin koruyucuları, bekçileri girdi devreye. Bir dakika dediler bu filmde. Bir dakika. Bir durun bakalım. Kim rolün hakkını vermiş? Yani bunlar jüri üyesi gibi dondurdular şu anda akışı. Şu ana kadar onun akışı aldılar ellerine. Açıldı defterler. Ya ölmeden öleceğiz biz ya da hiçbir şey anlamadan gideceğiz. Ben kendi senaryomda düğüm atılan yerlerde çözmek için ilerliyorum. Düğüm atılan yerlerde bir kalıyorum. Yani ilahi boyut bana ne diyorsa ben öyle akıyorum hayatta. Öyle bir akışım var. Çok yoğun ve kalabalık süreçler yaşıyorum. Yani 3 yıldır çok yoğunum mesela. Bu her 21, bu 3. 21 Aralık'ım bu evde. Ve her 21 Aralık'ın geçişlerinde bugün 3. 21 Aralık'ta olacakların da tahmini ve öngörüsüyle ilerlediğimiz için bugün neler olacağını biliyorduk ve uyardık birçok arkadaşımızda. Yani Plüto buradan geçerken ne yaparsan yap cehennemin olur. Anla. Anla yani, anlayın. Bugün olağanüstü hayallerin yıkıldığı bir süreçten geçen arkadaşlarım, neden böyle bir durum içine düştüğünüzü bulmak demek, kendi özünüzü bulmak demek. Ne ararsan kendinde ara. Şah damarından daha yakın olan Yüce Yaradan'ın sana yardım ettiğini biliyorsun da, onun istemediği hallere, hakkaniyetsiz ortamlara girdiğinde, onun seni izliyor olmasından bir ar etmiyor musun yani? Bir edeptir, bir hayadır etmiyorsun. Kendi bildiğin gibi yaşıyorsun ama şah damarından daha yakın olduğunu biliyorsun. Yani takmıyorsun yani. Hani baba vardır ya çocuk. Baban var mı? Var. Ama babanın karşısında yayılıyor yani. Babasının varlığını inkar etmiyor ama yani bir hürmeti, bir edebi, bir evlat olma özelliğini vermiş olduğu saygınlığı ve itibarı da yapamıyor gibi bir durum bu. O yüzden 21 Aralık şah damarınızdan daha yakın olan yüce yaradanınızla ara karne alma konusunda aracı rehberlerle bir final, bir ara rapor gibi bir gün olarak düşünün.
Düşünelim. Ben de bugün bu düşünceler içerisinde olacağım için hepiniz bunları bir düşünün bu geçiş sürecinde 21 Mart'a kadar radikal dönüşümler. Ama bunu lütfen beşeri düşünmeyin. Tekamül yolculuğundan bahsediyorum. Biz bir tekamül yolculuğundayız. Tekamül yolculuğundayız. Ve bu yolculuğa girenin sırtı yere gelmez. Arkanda çok büyük bir ordun var. Yeter ki doğru ol. Yeter ki insan olmak için çaba sarf et. İnsana yakışır bir şekilde davranılsın. İftira etmemek. Bu ara insanların algılarıyla ve özellikle büyük kozmopolit şehirlerde sinyal ve frekans yoluyla insanların algılarını da bozdular. Ama zaten bozulmaya meyilli algılar bozuldu. Hani bunun için direnilmedi. Bunun farkındalığında önlemler alınmadı. Daha çok hani hayatın içinde onların istediği bir çukura düşmeyi kişiler bazıları kendine layık gördü. Neyse, bugüne kadar anlatmış olduğum tüm konuları yaşadığımız bir süreçteyiz. Daha fazla hani böyle uzun uzun aynı konuları anlatmak gibi bir durum içinde olmamam gerektiğini fark ettim. Anlayan anladı, anlamayan anlamak istiyorsa, yani anlamadığını anlamadı, anlamayan da anlamadığını anlamadı burada. Ama anlamak isteyen, anlamadığını anlayan ve anlamak isteyenlere de hepimiz birbirimize görülmeyen iplerle bağlı kişiler olarak zaten mıknatıs gibi çekiyoruz yani birbirimizi insanlarla. Çekiyor yani. Ne ararsan olsun cümlesini biz son süreçlerde çok yoğun yaşıyoruz. Muhtemelen birçok kişi de yaşıyor. Tanıyan tanımayan da olağanüstü bir farklılık yaşıyordur bu süreçte. Ne oluyor? Sarsılıyoruz. Evet, deprem oluyor arkadaşlar. Deprem oluyor. Az enkazla atlatmayı temenni ediyorum. İçinizden geçen istekleri teraziye koyarak tartın ve isteyin. Çünkü ne isterseniz o olacak bu süreçte. Ama istediğiniz şey 6 ay sonra cehenneminiz olursa demeyin ki ben bunu istememiştim. Kim ne istiyorsa onu yaşıyor. Kim ne istiyorsa onu yaşıyor. Kimse kimsenin yüzünden bir durum yaşamıyor. Herkes tercihini yaşıyor. Herkes inancını yaşıyor. Ve herkes kendi akıbetini yaşıyor. Bu yolculuğun en büyük sihri bir olmak, biz olmak Can olmak, yani böyle kecikli yollardan ekmek çıkmaz bizim insanı kamil ekibine. O yüzden yolumuz belli, niyetimiz belli, durumumuz belli. Her şey gönlünüzün size hayra döneceği şekilde olsun. Gönlünüzden geçenler sizin hayrınıza olsun. Böyle diyeyim ben o zaman. Herkese bu döngülerde aydınlanma ve Allah'ın nur ışığıyla idrak ve akleden kullar olma yolculuğuna davet ederek vedalaşayım.